Kanalımıza üye olduğun için çok teşekkür ediyorum Eraten Parhan. Bir alkış alabilir miyiz? Alkış alalım. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber uzun sureden sonra Tower of Hell oynuyoruz. Çok mutluyum, çok özledim Tower of Hell'i. Yani Tower of Hell'i özleyeceğim bu arada hiç ama hiç aklıma gelmezdi. O zaman başlıyoruz bakalım. Bugün çok eğleneceğimize inanıyorum. Bu arada biraz sesim kısık, yani bir türlü geçmiyor bu ses kısıklığı ama bayağı bir geçti, azıcık kaldı. Herhalde bir iki güne o da geçer. Haydi durun, ben size bir tekerleme söyleyeyim. Videoya tekerleme ile başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi tekerlememizin başlığı badem. <laughs> Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki ma... Aa, bir dakika. <laughs> Dur bir dakika dur. Bu sefer olacak. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? Evet. Nasıl ama? Bu kolaydı. Bu kolaydı. Dur dur dur. Size çok güzel bir tane daha söyleyeceğim. Çok güzel bir tane buldum. Tekte yapmayı planlıyorum. Hadi bakalım. Şu yoğurdu nane ile birlikte sarımsaklasak da mı saklasak? Nane ile sarımsaklamasak da mı saklamasak? Nanesiz sarımsaklasak da mı saklamasak? Doğru mu oldu lan bu? Bir dakika. Doğru oldu galiba. <laughs> Oğlum ilk defa bir tanesini doğru yaptım tekte. Dur çok çok şey oldum lan. Çok şaşırdım. Bu arada benim e, bir tane bildiğim var. Yani yarı yarıya biliyorum. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Oha dur söyledim. Oğlum ben tekerleme ustası mıyım be? Anam. Ben uzun süredir Tower of Hell oynamadığım için. Lan bayağı nooblaşmışım bu arada. Bu ne? Tamam. Aa dur, bu çok zor. Aa dur. Allah belanı, bu ne? Anam aa, al işte adam Allah'ına kavuştu. Aa ben de Allah'ıma kavuşuyorum. Dur daha kavuşmadım ben Allah'ıma. <laughs> Aa şimdi kavuştum. Tekerleme söyleyerek parkuru bitirmeye çalışacağım. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Ee, şu yoğurdu sarımsak, şu yoğurdu nane ile sarımsaklasak da mı sakla? Aa! Ya çok zor. Tekerleme ile olmuyor. Tekerlemeyi söylemeye çalışıyorum. Bir yandan oyunu bitirmeye çalışıyorum. Dur ben dua okuyayım değil mi? Önceki bölüm dua okuyarak bitirdiydim, çok güzel. Aa, bu ne? Bir tekerleme daha biliyorum, onu söyleyeceğim. Dur. Şu köşe yaz köşesi or... Aa çok kötü. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe... <laughs> Dur. Şu köşe yaz köşesi, şu... Evet. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Bir berber bir berbere beraber... Aa dur dur dur. Bir berber bir berbere ber... Bir...
Bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım mı demiş. Bu ne oğlum? Ben vallahi bir şeyi söyleyebiliyorum. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Bir bunu söyle... Aa! Bir bunu söyleyebiliyorum ben yavaştan bu arada. Yani gerilmeye başlıyorum. Çok streslenmeye başlıyorum. Allah sizin belanızı versin diyorum efendim ve parkuruma devam ediyorum. Arkadaşlar size bir espri yapacağım şimdi. Adamın biri yarın öleceğim demiş. Adamı yarmışlar, ölmüş. <laughs> Ulan. Ulan. Tamam dur dur. Bu espri kötüydü. Size çok daha güzel bir espri yapacağım. Adamın biri ata binmeye bayılıyormuş. Adam ata binmiş bayılmış. <laughs> Ulan, ulan. Eee havalar da soğuyor ya, değil mi? Bayağı havalar da soğudu. <laughs> Evet. Anam. Adam zıplama bustu aldı bir anda, ölüyordum. Ona göre ayarlamıştım. Uhu! Ne oluyor lan? Operaya bağladım. Ulan bu Tower of Hell var ya beni her şekle şu... Evet. Her şekle soktu ya Rabbim. Bu ne? Bir opera oluyor. Aa dur. Bak gördünüz mü, opera oldum. Opera ne diye sorarsanız bu arada hani şey diyorlar ya. Falan diyorlar. Evet. Ulan aa! <laughs> Niye Allah'ım ya? Niye ya? Niye ben ya? Bu arada bir şey diyeyim mi? Biz bu Tower of Hell'i bu gidişle bitiremeyiz. Hayır! Çok gerildim ben ya. Ben bir espri daha patlatacağım. Böylece stresimi atabilirim. Padişah tahta çıkınca ne yapmış? Tahtayı yerine takmış. <laughs> Ulan, ulan. <laughs> Allah'ım, Allah'ım öyle. <laughs> Tamam, ciddiyet. Ciddiyet ya. Lütfen biraz ciddi olur musunuz? Anam ne kadar da güzel bir renk. Vallahi renge bayıldım. Mayhoş mayhoş. Çimler, çimlerin rengi. Merhaba bacım. Anam tipe bak. Hayır. Ah, ah, ah. Ben bir daha kestirme yolları kullanmayacağım. He, evet geldik nanenin köküne. Ablam dur. Ablam ilk ben bitireyim. Ablam bak şurada kuş ölmüş. Yok yemedi. Yemedi ya. Evet yeni parkura geldik. Bordo. Evet bordo rengi, bordo bereli. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin, pro parkurcular gibi oynayacağım.
Ah! Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne pro parkurcusu? Anam bu gay mi? Biri bana bunu açıklasın. Bu gay mi? Gökkuşağı şeyi var bu, bunda. Kesin gay bu. Oğlum ben diyorum niye oynayamıyorum? Benim sensitivitem yükselmiş. Ben diyorum niye kötü oynuyorum? Aa! Oğlum yemin ediyorum bak kalp krizi geçireceğim bak en sonunda. Anam bu ne nokta? Hayır! Bu sefer yapacağım, göreceksiniz. Hop. Bunlar basit şeyler ya. Ben size gösteriyordum arkadaşlar nasıl düşülür diye. Normalde beni bilirsiniz. Bakın bitirdim. Gideyim X on altı alayım. Evet. Haydi atlıyorum bakalım. üç yüz altmış dönüşümüz. Arkadaşlar bir koala. Bir koalaya demiş ki ben kaçayım sen koala. <laughs> Ulan, ulan. Hani, hani o koala ya. Sen koala. <laughs> Ulan Allah'ım ben ne kadar komik espriler ya. Tamam, ciddiyet. Ciddi olalım yani, yeter. Yani tadında bırakalım. Hayır dur. Bir dakika. Bir dakika, çok hızlı. Tamam dur. Zıplama boost'u da olunca. Ay! Anam kafam oraya sekti, gördünüz mü? <laughs> Oo yaptım. Yok mu geri geri parkur yapmam? Sizin için geri geri parkur bile yaparım lan ben. Tamam. Bundan sonrası artık yani düz yapmak zorundayım. <gasps> Ne oluyor lan benim skilllerime? Bu yirmi beş level boşa mı gitti şimdi? Ne oluyor? Bir ay oynamayınca çürüyor musun bu oyunda? Bu ne ya? Ben videoyu bitiriyorum, ben delireceğim yoksa ya. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın, lafı uzatmıyorum. Bay bay.